Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Ara sıra böyle biraz işlerim oluyor, kusura bakmayın. Elimden geldiğince sizlere video yaparım yani. Ama elimde bir şey yok yani, hani net bir şey olursa muhakkak video yaparım. Onun dışında yapamıyorum. Sağlam bilgi buldukça sizlerle paylaşacağım. Şimdi aklıma şu geldi arkadaşlar. Şimdi bazılarınız iş ararken hem Uber yapıyorsunuz hem iş arıyorsunuz. İşveren size sorduğunda şunu soruyor. Ne iş yapıyorsun şu anda? Valla ben Uber'ciyim. Sizi direkt işten atıyor zaten. Sizi işe almıyor. Niye? Çünkü biliyor ki sen yarın bir gün iki gün çalışıp ondan sonra işten ayrılıyorsun. Adam bunu biliyor. Niye? Çünkü güvendiğin bir şey vardır. Güvendiğin nedir? Ha, ben bu işi yapmazsam yine Uber'e dönerim. Olay çok basit. Çünkü self-employment adı üstünde self-employment. Yani kendi işinin patronu oluyorsun. İstediğin zaman açıp kapatıyorsun. Çalışabiliyorsun, etmiyorsun. İstediğin zaman çalışırsın, çalışmazsın. Kimse sana eyvallah olmaz. Kimse kalkıp da diyemez. Sen neredeydin, niye geç kaldın, kaç saat oldu hemşerim falan. Öyle bir şey yok Uber'de, Lyft'te veya delivery yaparken ama normal bir işe girdiğin zaman hesap vermek zorundasın o kişiye. Niye geç kaldın, neredeydin, tuvalete bile gitsen 2-3 dakika geç kalsan bile niye geç kaldın hesap vermek zorundasın. Çıkarken bile vermek zorundasın. İzin almak için yine yani izin alman lazım. Başka yolun yok yani. Birilerinin içini şey yapıyorsun ama Uber'de öyle değil. İstediğin zaman açıp kapatıyorsun. Çalışıyorsun. Kimse sana bir şey demiyor. Sen eğer doğru düzgün çalıştıktan sonra eğer büyük bir olay olmadığı sürece sen zaten işinin patronusun burada, anlıyor musun? Olay bu kadar basit. Şimdi ben kendim denedim. Geçen sene tır işi ararken veya fabrikada orada burada ağzından çıktı. Dedim ki adam bana sordu ne iş yapıyorsun? Dedim vallahi şu anda Uber yapıyorum. Ha dedi, tamam tamam biz sizi ararız dedi. Ben anlamadım ilk başta. Sonra başka bir iş buldum. Yine sordu ne? Dedim ki şu anda Uber yapıyorum dedim ama iş arıyorum. Biz sizi ararız dedi ya. Sen dedi merak etme falan. Ya belli ki adam Uber yapan, Lyft yapan, delivery yapan o insanları tercih etmiyor. Çünkü biliyor sen şimdi yarın bir gün işe başladın, tamam mı? Beğenmedin. Herhangi bir şeyde gıcık kaptın, hemen anahtarı atarsın adama. Gider delivery'ni yaparsın, Uber'i yaparsın. Bu adam bunu bildiği için seni o yüzden işe almıyor, tamam mı? Mesela ben geçenlerde işbaşı yaptım bir şirkette. 95 kilometre tırla gittim. Baktım tır sallanıyor, direksiyon sağa çekiyor, sıkıntılı, ayna düştü bilmem ne. Patronu aradım, dedim böyle yok dedi. İlla ki o tırla Montreal'a gideceksin dedi. O yükü bırakacaksın falan. Ben de yok dedim. Ben böyle bir tırla çıkma. O zaman böyleyse gel dedi, anahtarı da bana ver, tamam mı? O kadar basit. Çünkü niye ben bunu yaptım? Bir kere benim güvendiğim bir şey var. Uber'im var, Lyft'im var, çalışıp gidiyorum, anlıyor musun? Ama bunlar olmazsa ben bu adama göbek olurdum ya. Bu adama mecbur mahkum kalırdım. Elim kolum mahkum kalır. Bununla devam ederdim, tamam mı? Adam ne derse de ben eyvallah demek zorundayım. Ama şu anda eyvallah demek zorunda değilim. Mesele bu arkadaşlar. Bunu unutmayın. Benim size tavsiyem şudur arkadaşlar. İş başvurusunda bulunduğunuz zaman Kesinlikle ve kesinlikle Uber yapsanız bile karşı taraf size sorduğunda işte ne iş yapıyorsun şu anda, boş musun? Evet boşum diye. Şu anda çalışmıyorum, param yok vesaire. İş arıyorum, full time bir iş arıyorum. Eğer Uber yapıyorsun derse salaklığa yat, böyle bir salak ayağı yap böyle. De ki ben de Uber bilmiyorum neyin ne olduğunu, neyin nesi falan filan, böyle bir şey söyle, salla gitsin. Ama deme evet ben şu anda Uber yapıyorum ama yine full time iş arıyorum. O adam seni işe almaz. Kesinlikle almaz. Bunu aklınıza koyun. CV yaparken CV'de bile yazmayın. İşte ben yıllardır Uber yapıyorum. Ha, bu adamdan bir şey çıkmaz. Ben bu adamı işe alırım. 2 gün sonra, bir hafta sonra gelir işi bırakır, ondan sonra gider. Tamam mı? Kesinlikle kimse sizinle bu şekilde çalışmaz. Benim size tavsiyem iş başvurusunda bulunduğunuzda kesinlikle ve kesinlikle ben Lyft yapıyorum, Uber yapıyorum, yıllardır delivery yapıyorum vesaire. Size sorarlar mesela, böyle BM atar patronlar Kanada'da. GTA'yı iyi biliyor musun? Yani Kanada, Toronto, Greater Toronto Area, Greater Toronto Area yani GTA, tamam mı? İyi bilir misin? Ha, do you know the GTA Toronto falan? I don't know diye, tamam mı? Salla gitse. Ama halbuki sen biliyorsun oralarda direksiyon sallıyorsun, ediyorsun, delivery yapıyorsun, müşteri bırakıyorsun, alıyorsun falan. Bunları biliyorsun ama sen orada gizle. Kalkıp da deme ya kardeşim biz biliyoruz ya, itinayla biliyoruz. Avucum gibi ben Toronto'yu çok iyi biliyorum ya. Ondan sonra benden başkası, bunu kesinlikle hava atmana gerek yok çünkü o adam seni almaz. Çünkü sen sana sorar, der ki sen Toronto'yu nasıl biliyorsun? Orayı burayı nasıl biliyorsun? Valla biz delivery yapıyoruz da onu dediğin an bunun dönüşü yok. Bu kelimenin dönüşü yok. Anında hop diye der ki sen git, biz seni ararız. Çünkü almaz. Bugün mesela piyasalar, fabrikalar eğer yana yana işçi arıyorsa Uber'in yüzünden, Lyft'in yüzünden, delivery vesaire yüzünden eleman aramıyor. Niye? Çünkü adam Türkiye'den geliyor, Hindistan'dan geliyor, başka ülkeden geliyor. Doktordur, mühendistir, müteahhittir. Hemen hemen en azından gidiyor delivery yapıyor, tamam mı? Direkt o işe giriyor. Çünkü diyor ki ben diyor nasıl olsa başımda patron yok. İstediğim zaman kalkarım, hesabımı açarım, iş başı yaparım, devam. Kimse bana hesap sormuyor. Adamın mantığı bu. Sadece tek sıkıntısı nedir? Full time olduğunuz zaman işveren, yani payroll olarak çalıştığınız zaman full time sigortalı. Türkiye'de sigortalı diye geçiyor payroll, tamam mı? O adam seni kolay kolay işten kovmaz. Senin hakkını yiyemez. Tamam mı? Yese bile mahkemeye gidersin, dava açarsın, tazminat davası vesaire. Böyle bir şansı yok. Tamam mı? Ama Uber'de böyle bir şey yok. Uber'de yarın bir gün bir iki tane psikopat müşteri seni şikayet ettiği zaman iftira, şu Kanada'da iftira olayı çok yaygın arkadaşlar. Özellikle kadınlar.
Çok iftira ediyor erkeklere. Yani karı kocasına iftira ediyor, müşteri sana iftira ediyor. Tek yapmanız gereken nedir? Yani bu işi yaparken Uber kesinlikle bir kamera alın kendinize yani. Arabanızda kamera olacak. Olmadığı sürece bu iş olmaz. Bilginiz olsun. Yani böyle kamerasız Uber yapmayın. Delivery yapmayın. Kesinlikle olacak. Çünkü bayan arkada bir tane psikopat binecek. Tamam mı? Senden bir şeyler istiyor. Sen de hayır diyeceksin. O kadın diyebilir ki bu adam bana dokundu, bana taciz etti.
Bana tecavüz etti.
Onu dediği an zaten sen 6 ay içeridesin burada. Seni salmazlar. Tamam mı? Çünkü ortada da bir kanıt da yok ama kanunlar Kanada'da kadınlara güveniyor. Tamam mı? Erkeklere değil. Kadın ne derse o. Tamam mı? Ondan sonra insulate oluyorsun. Yani senin sabıka kaydını charge oluyor. Bir daha da zar zor iş bulursun. Zaten bunun için de pardon belgesi alman lazım. Hem Kanada'dan pardon belgesi hem Amerika'dan. Yine seni durdururlar o belge olduğu halde on binlerce doların da gider. O yüzden size tavsiyem, eğer bu işi full time yapıyorsanız veya part time fark etmez. Benim arabaya psikopatları biniyor, binmiyor değil. Benim bir sürü psikopatların videoları var bende, tamam, ama hiçbir halt yiyemiyor. Çünkü orada kamera var. Yani bana kadın dese ki bu arkadaş bana taciz etti, bana dokundu. Tamam mı? Ha, orada kamera kayıtları var. 7/24 kaydediyor. Polise derim ki kardeşim orada there is recording of the video diyeceğim. Ha, check up the video diyeceğim. Ondan sonra alır görüntüyü. Orada bakar bakar o kadın bindiği indiği saate kadar bakar. İtinayla bakar. O zaman o kadın charge edilir, ben değil. Tamam, buna çok dikkat edin arkadaşlar. Hem dışlı hem içli. O aldığım kameranın linkini açıklama bölümünde ekleyeceğim. Yani biraz pahalı ama yani onun sponsoru değilim. Yani bana bir şey ödemiyor. Sadece benim kullandığım kamera çok 10 numara bir kameradır. Size tavsiyem, uzun uzun videoları kaydediyor. Hafıza kartını yapabiliyorsanız 256'lık alın, 500'lük alın ki hatta yer olsun orada. Hani silmesin, update yapmasın, yani güncelleme yapmasın diye. Size tavsiyem bu. Hani bu konu bizim o video ile bir yani bu meseleyle alakası yok ama laf lafı çekiyor. Onu ben size söyleyeyim çünkü burası Kanada, Amerika'da olduğu gibi kadınlar çok iftira atıyor arkadaşlar. Aşırı derece iftira atıyor. Geçenlerde bir bayan aldım. Telefonda işte neredesin? Dedim ki buradayım, sakin ol dedim. Bağırma telefonda, tamam mı? Telefonda tabii küfür etti. Ben gittim normal aldım. Kadın arabaya biner binmez dut yemiş bülbül gibi oldu. Hiçbir şey demedi. Böyle sessiz sedasız, çünkü kamera vardı. Orada ne yaparsa yapsın, ister dayak atsın, sorun değil. O kamerayı ben polise göstereceğim.
Polis ona göre ondan hesap alır. Ama kamera yoksa o kadın her şey diyebilir. Tamam mı? Her şey diyebilir. O yüzden burada sakin olur. Eğer dayak yerseniz, eğer yüzünüze tükürürse veya hakaret ederse, bir şey yaparsa siz bir şey yapmayın. Çünkü olan şeyler. Çünkü siz onlara dokunduğunuz an sizin hayatınız kayar. Tamam mı? Bunu yapmayın. Sadece ve sadece polisi arayın 911'i, onlar gelir veya siz en yakın polis karakoluna gidin. Videoyu gösterin. Böyle bir olay oldu. Onlar gereğini yapar, gerekeni yapar kesinlikle. Hatta arabadan da inmeyin, sıkıntı yok. Çünkü her şey kayıt altında olması lazım. Dolayısıyla Kanada'da CV yaparken veya iş ararken kesinlikle ve kesinlikle kalkıp ben Uber'im, ben delivery'yim, ben insan taşıyorum, ben taksiciyim, ben limuzinciyim bunları demeyin. Çünkü bunlar self-employment'e giriyor. Bunlar biliyor ki senin kimseye eyvallahın olmaz. Sen yarın bir gün canın sıkılır, dersin ki ulan ben seninle çalışmam ya, atarsın anahtarı gidersin. Bunu kesinlikle yapmayın. Normal deyin ki ben işsizim, iş arıyorum. Hatta işsizlik parası da alamıyorum, yani almıyorum şimdilik. Yani her an işe girebileceğim için, yani girebileceğim için o yüzden ben işsizlik parası almıyorum. Onu da söyleyin aynı şekilde. Uber sorarsa de ki Uber'in ne olduğunu ben bilmiyorum. Sadece duydum, bilmiyorum herhalde. Bir platformdur, bir yani bir taşımaktır değil mi? Öyle de yani salak ayağına yat. Ama kesinlikle Uber yaptığını söyleme çünkü seni işe almazlar arkadaşlar. Bu benim kafama takıldı. Dedim bu arkadaşlara bir video yapayım bu konuyla ilgili. Çünkü bir arkadaş da geçenlerde Kadir diye bir arkadaşımız denedi. İşe almamışlar. Abi dedi ne yapacağız diye. Onun da tır ehliyeti var. Ona demişler, o da ağzından çıkmış ama Uber yapıyorum. Onlar da yok demiş. Biz Uber şoförü almıyoruz. Çünkü biliyor ki yani seni bugün işte alır. Yarın bir gün beğenmezsin. Abi ben bu yapmam bunu. Başka işe geçersin. Adam bunu bildiği için bunu şey yapıyorum. O yüzden arkadaşlar bilginiz olsun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kolay gelsin.